Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada Sayılar Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden çalışmaya devam ediyoruz. Ee, ve e, nısfu kelimesi, yani yarım manasında, bir de e, şatır vardı. O da yarım manasındaydı. Ne diyor? Nısfu hâzel hadîkati hâzihil hadîka. Değil mi? Haza değil de hâzihil hadîkati li validi ve nısfuha li. Evet, bu bahçenin yarısı diyor. Babamın yarısı benim. Nısfu yarısı. Nısfun nehari indeke nısful leyl inde gayrike. Ee, senin yarı gündüzün başkasının yarı gecesidir. Fela, e, evet şunu yapma diyor. Fela tesevvekne zamane bi akrebi saatike. Zamanı sakın saatinin akrebiyle yönlendirme diyor. Kem kânel imtihanu sa'ben ala talebeti hatta kâde nisfuhum ella yencehe. Sınıf öylesine, e, sınav öylesine zordu ki neredeyse öğrencilerin yarısı başaramayacaktı. E, nisfuhum. E, Belaga tulu tariki milen ve thuluthey milin. Yolun uzunluğu bir e, tam iki bölü üç e, mili buldu diyor. Milen ve thulusey mil. bir ve e, üçte iki thulusey, e, üç sulus üçte bir, thulusey iki tane üçte bir, yani üçte iki mil. Ve e, Mısır e, tumessülü e, cenben ila cenb me'asin, Çin'le birlikte ehadel merkezeyni lişşarkil efriki el asiyevi yetekevven minhu thülüsel insaniye. Mısır Çin'le birlikte insanlığın üçte ikisini oluşturan Doğu Afrika, Asya'nın iki merkezinden biri durumundadır demiş. Peki burada ise te'kudul hükûmetul aşre min kulli bedai, e, hükümet onda bir vergi alıyor bütün eşyalardan. Et tüccar e, bedai tüccar, yani tüccarların eşyalarından. Ellezine yedhulune biladeha minel haric. Yani dışarıdan ülkesine giren bütün tüccarların eşyalarından e, kaçta bir, e, bakın şöyle baktığımız zaman e, el aşra, onda bir vergi alıyor. İnne rabbeke ya'lemu enneke tekumu edna min thulutheyil leyli. Evet, muhakkak ki Rabbin senin gecenin üçte iki, üçte biri, e, evet, üçte birini, üçte ikisi, değil mi? Edna min thulutheyil leyli. Thuluthey neydi? Üçte iki. Evet, üçte ikisine yakın bir zamanda kalktığını ve nısfehu ve yarısını ve thulusehu ve üçte birini ve taifetu minellezine ma'ak ve e, seninle beraber bir topluluğun da böyle yaptığını elbette biliyor.
Kesirli yalın sayılar ikil ve çoğul yapılabilir diyor. Sülüsani üçte iki veya sülüseyni. E, Eslas üçte birler demiştir. Subu'ani yedide iki. E, Uşrani onda iki. Esman sekizde birler. Asıl sayılar ikiden yüksek kesirli durumu anlatmak için kesirli sayıların çoğuluyla izafet çerçevesinde kullanılır. Söz gelimi dört sayısını bu kuruluş e, düzgüsüne uyarlayalım diyor. Rub'un dörtte bir, yani çeyrek. Rub'ani dörtte iki, e, dörtte iki. E, Selâsetu erba dörtte üç, yani üç bölü dört. Selâsetu erba, yani üç tane dörtte bir oluyor. Erbaatu erba dört tane dörtte bir. Dört bölü dört. Yani erbaatu erba tam oluyor zaten. Neyse şöyle geldik. Selâsetu esman. Üç tane sekiz, üç tane sekizde bir. Yani üç bölü sekiz. Hamsetu estas e, altıda beş. Altıda beş. Bakın bu selasetu esman ne, ne diyorduk? Sekizde üç. Sittetu aşar onda altı. E, selasetu erba dörtte üç. Yani üç bölü dört. E, vasaltu ila selaseti erba et tarik. Yolun dörtte içini üçüne vardım şeklinde. Ve kıyle tis'atu aşar er-rızkı ticare. Denir ki rızkın onda dokuzu ticarettedir. Tis'atu aşar. Evet, ne yapıyoruz? Önce e, üçte birler, dörtte birler, beşte birleri bakın sona getiriyoruz. Sonra da saydığımız sayı hangisi ise onu getiriyoruz. E, mesela e, işte dört, yedide beş. E, hamsetu e, ne diyeceğiz o zaman? Hamsetu e, esba. Evet. E, inne e, ma ganimtum minel kuffari kahran, e, kafirlerden e, zorla, kahren değil mi? E, aldığınız e, o ganimet fe erbatu ehmasihi, yani beşte dördü e, tuvezze alel mukatilin, savaşçılara dağıtılır. E, fekânel e, humsu işrin, e, evet, humsu e, işrin, e, bu el humus e, neydi? Beşte bir. El işrine elfen. Beşte birlik bölüm yirmi bin idi. Fe ahazehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kassemel erba'atel ehmas. Evet, e, Resulullah bunu ne yaptı? Kasseme, taksim etti. Fe ehazehu Resulullah, onu aldı ve kasseme, taksim etti. El erba'atel ehmas. E, yani beşte dördünü ale seriye, akıncılara dağıttı diyor. Bazı kesirli sayılar başka kesirli sayıların birleşimiyle elde edilir. Nısfül uşri, yirmide bir. yirmide bir yani ne oluyor? Onda birin yarısı ne oluyor? yirmide bir oluyor.
Sümün, sümünü rub'in otuz ikide bir. Evet, rubu neydi? Dörtte bir. Sümün dörtte biri, sekizde biri. O zaman otuz, otuz ikide bir oluyor. Uşrul uşri, onda birin onda biri, e, yani onda birin bir bölü onu yüzde bir eder. Öteki sayılar, asıl sayılar dışındaki sayıların kesirli durumu iki şekilde elde edilir. E, cüzü, ecza gibi sözcüklerin yardımıyla, bölme işlemini anlatan ala cer harfi yardımıyla, evet, bölüntü sözcüğü yardımıyla kesirli anlatım, cüz, sehm, kıt'a gibi bütünden bir bölümü gösteren sözcükler kullanılır. Semaniyetu ecza min hamsete aşara cüz'en. Semaniyetu ecza sekiz kısım, min hamsete aşara cüz'en on beş kısımdan sekiz kısım. Yani on beşte sekiz. sekiz bölü on beş. Evet. Erbaate aşara cüz'en on dört min seb'ate aşara cüz'en. Bu araya bakın min geliyor. Ee, yani on yedide on dört. E, hamsetu ecza min tis'ate aşara cüz'en. E, on dokuzda beş. E, sehmun min tis'at, e, tis'atin ve eşrine sehmen. yirmi dokuzda bir. Burada cüz kullanmıştı. Burada sehmen kullandı. Sehmi buraya başa aldı. E, kıt'atun min ahade aşara kıt'aten on birde bir. E, cüz'ani min ahade aşara cüz'en. On, e, evet, on birde iki. Bölme işlemini belirten ala cer harfiyle kesirli anlatım. E, Selâsetun ala hamsete aşara. üç bölü on beş. Bakın araya ala kullanıyor. Erbaatu ala işrin. dört bölü yirmi. Erbaatu ala işrin. En kolayı herhalde bu oluyor. Yüzdeli anlatımlar. Yüzdeli anlatımlar bilmiye, filmiye sözcüklere yapılır. İsna aşara bilmiye yüzde on iki. E, hamsun ve erbaune filmiye. Bakın fi de oluyor, bi de oluyor. Yüzde kırk beş. Eş, e, aşaratun filmiye yüzde on. Bi nisbeti hamsin filmiye yüzde beş oranında bi nisbeti. Evet, burada ise hamsetun filmiye yüzde beşi min sükkanil medineti, yani şehirde oturanların ecanip yabancı. İrtefaatil es'aru, e, evet fiyatlar arttı. Bi nisbeti hamsetin filmiye yüzde beş oranında arttı. Lem yetecavez irtifa'u sadirat, yani gelir artışı geçmedi. İsneyn bilmiye fakat yüzde iki geçmedi. Kem min e, fil mi'eti minet tullabi necahu fil imtihan. Öğrencilerden yüzde kaçı sınavda başarılı oldu? Kem fil mi'e minet tullab veya kem bil mi'eti minet tullab. Değil mi? Kem bil mi'e yüzde kaçı? Kem bil mi'e, kem fil mi'e.
Ee, evet, burada ise e, akitli imtihanen, e, bana bir imtihan düzenle, imtihan yap, beni imtihan et. Fe izâ lem enceh bi semanine bilmiye, yüzde seksen başaramazsam alel akal en az la e, takbelni, beni kabul etme e, diyor. Evet, burada e, kalalım. Devam edeceğiz. Bu yüzdeliklere de inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.